Göçler Derneği'nin yaz Kur'an kursu törenindeyiz. Şimdi burada yapılan ödül törenini de göreceğiz aynı zamanda. Neler söyleyeceksin? Nasıl geçti bu süreç?
İyi geçti ve biz Kur'an okuyarak bize böyle iyi gittiğimiz için program yaptırdılar.
Ne kadar süre çalıştınız? Burada neler öğrendin?
Ben Kur'an öğrendim, ders öğrettiler ve bu yaz yine devam edeceğiz.
Güzel geçti mi?
Evet.
Tamam. Şimdi ödül töreni mi var? Neler yapılacak? Ne çalıştınız burada?
Kur'an çalıştık ve biz burada ilahiler okuyacağız. Hocamız bize dua okutacak ve biz böyle olarak bizim hediyelerimizi dağıtacaklar.
Biz de sizleri izleyeceğiz.
Olam Şah-ı Resul, kovma kapından.
Göçler Derneği Başkan Yardımcısı Tarık Tırnakakan da yanımızda. Öncelikle ondan bu dernek hakkında bilgi alacağız. Ne zaman kuruldu? Bununla ilgili kısaca bir bilgi alalım.
Merhaba.
Merhaba.
Öncelikle hoş geldiniz. Bugünkü programımız Kur'an kursu eğitimimiz. Yaklaşık 25 tane çocuğumuz sertifika aldı ve yaz Kur'an kursunu başlattık ilk dönemini. Bunun devamını zaten öbür senelerde devam ettireceğiz. Bunun devamını yapacağız. Güzel şeylere imza atıyoruz. Derneğimiz hakkında kısaca bilgi vereyim ben size. Derneğimiz 3 sene önce kurulmuş olup Roman halkına hitaben kendilerini ifade etmesi için, sosyal haklarının giderilmesi için, ihtiyaçlarının karşılanması için kurulmuş bir dernektir. Ne gibi faaliyetler yapıyoruz? Yaklaşık 40 tane bayanımıza okuma yazma kursu yaptık. Sıfır okuma yazma kursu. Atıyorum bir hastaneye gidip laboratuvarın önünde durup laboratuvar nerede diye soran bayanlarımıza, 40-50 yaş bayanlarımıza şu an okuma yazma kursu başlattık. Onları başarıyla sertifikalarını verdik. Yaklaşık 3-5 ay sonra büyük bir projeye imza atacağız. Punch sanatı denilen bir sanatı kadınlarımızı eğitim vereceğiz. Sıfırdan punch sanatını öğretip bunun yurt dışına ihracatını sağlayacağız. Yani kadınlara eğitip burada kursiyer ücreti verip yerimizi tutup kursiyer ücretlerini verip gerekirse sigortalarını yapıp hepsini geliştireceğiz. Yani güzel şeylere imza atmak istiyoruz. Çok teşekkür ediyorum ben.
Yezidan diye sevdim, didarına
CHP Belediye Başkan aday adayı Mimar Mustafa Fazlıoğlu'nun yanındayız. Neler söyleyeceksiniz dernek hakkında ve bugün bulunmamız hakkında?
Yani bu Göçder Zeytinburnu Şubesi'nin bu ilk etkinliği değil. Daha önce de benzer birçok etkinlikler yaptılar. Bugün de bu gençlerimiz de bir kurs verdiler ve kursu başarıyla bitiren gençlerimize plaket vermek için buradayız. Burada olmaktan tabii son derece mutluyuz. Ve Göçmen Derneği Zeytinburnu Şubesi yöneticilerini ve başkanını da kutluyorum.
Yanımızda CHP İlçe Başkanı Metin Doğan Bey var. Onun da görüşlerini alacağız. Neler söyleyeceksiniz Metin Bey?
Evet. Göçder'in Kur'an kursuyla ilgili başlatmış olduğu bir eğitim projesi vardı. Ve bu projeyi bugün öğrenci kardeşlerimiz, çocuklarımız başarıyla geçtiler. Biz de bugün onların bu başarısına ortak olmak için buraya geldik. O çocuklarımızı, yavrularımızı bu kurstan geçtikleri başarıdan dolayı kutluyoruz, tebrik ediyoruz.
Göçder Kur'an Kursu programımıza hoş geldiniz. Öncelikle 2 aylık süre zarfında üzerimizde emeği olan hocamız Sayın Fatma Aksoy'a ve Göçder Dernek Başkanlarına teşekkür ederiz. Ayrıca katılımlarından dolayı burada bulunan misafirlerimize teşekkür ediyor ve hoş geldiniz diyor. Açılışımıza Mustafa, Melike, Seher, Seda, Nurhan ve Rümeysa arkadaşlarımızla Kur'an-ı Kerim'den Yasin Şerif'le başlıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anul Hakim. İnneke leminel murselin. Ala sıratıl müstakim.
İz erselna ileyhim isnayni yakla'un selamun kavlen min Rabbin rahim rahim femtazul yevme eyyuhel mujrim.
Oğlum kenardan geçin, kenardan.
Yemen ellerinde Veysel Karani söylemez yalanı, yemez haramı. Yemen ellerinde Veysel Karani.
Sayın İlçe Başkanımız Metin Doğan'ı Alihan Küçük Pazarcı'ya hediyesini vermek için bekliyoruz. Buyurun.
Değerli katılımcılar, sevgili başkanım, bugün Allah verenlerden razı olsun, bu kursu düzenleyenlerden razı olsun, Diyanet İşleri'ni temsil eden hocamızdan razı olsun. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum efendim.
İkinci hediyemizi dağıtmak için Sayın Mustafa Başkanımızı bekliyoruz.
Sevgili gençlerimizi kutluyorum. Onlara bu eğitimi veren dernek başkanına, dernek yöneticilerine, en önemlisi eğitmen hanımefendiyi kutluyorum. Ve ben size bir şeyler söylemek istiyorum. Önümüzdeki dönem ben Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkan aday adayıyım. Önümüzdeki günlerde adaylaşacağım. Bizim yönetimimizde Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında bu tür organizasyonları böyle sokaklarda yapmayacağız. Her mahallede, Seyit Nizam Mahallesi'nde de oluşturacağımız çok amaçlı kapalı salonlarda hem düğünlerimizi, hem nişanlarımızı, hem benzer toplantılarımızı birlikte organize ederek, sizlerin üzerindeki yükü de hafifleterek düzenleyeceğimizin müjdesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Memlekete de büyük hayrınız dokunacak. İnşallah güzel gelecekler diliyorum.